Yaşındaki Nil Mısır'ı getireceğiz. Kendisi daha on beş yaşındayken bir kaza geçiriyor, felç kalıyor ve tüm hayatı değişiyor. Ama yaşadığı hiçbir olumsuzluk onu durdurmuyor. Neden diyeceksiniz? Yanıtı haberimizde.
Hastalık hiçbir şekilde engel değil. Nefes alabiliyorsa, düşünebiliyorsa insan e, adım atabilir.
Aslında onunki büyük bir azmin hikayesi. Nil Mısır daha lise öğrencisiyken hayatını değiştiren o kazayı yaşadı.
Okuldan gelmiştim. E, hazırlanmak için odama gittiğimde dolabın üstüne eşyalarımı yerleştirirken bir baş dönmesi yaşadım. Ve arada cam açıkmış, beşinci kattan aşağı düştüm.
Sonrasında ise yürüyemiyor, konuşamıyor, nefes almakta bile zorlanıyordu.
Nil Mısır bu kazayı geçirdiğinde on beş yaşındaydı. Boynundan aşağısı felç kalmıştı. Doktorlar bir süre yürüyemezsin dedi ama kendisi pes etmedi. Çünkü içinde okuma aşkı vardı. Rol model olarak da ünlü fizik profesörü Stephen Hawking'i aldı.
Stephen Hawking'in fiziksel durumu itibariyle e, aramızda benzerlikler olduğunu düşündüm. Ve e, onun araştırmalarına devam etmesi, hiç durmaması bana bir motivasyon kaynağı oldu.
Fiziksel durumunu bir engel olarak görmemeye karar verdi. Önce kendisine, sonra da doktoruna inandı ve hayata yeniden tutunmayı başardı.
Nil rehabilitasyon sürecinde geçirdiği bir elle ilgili tendon transfer ameliyatı geçirerek el fonksiyonlarını daha ileri hale getirip günlük yaşantısında daha çok kullanabilmesi için bir ameliyat geçirdi.
E, ameliyattan sonra kavrama gelişti. Kalem tutmaya başladım. E, bilgisayarı çok e, aktif kullanmaya başladım.
Nil Hanım vücut fonksiyonlarını daha da ileriye götürmek için her gün düzenli egzersizler yapıyor.
Ona egzersizlerde yardım eden işte bu özel eldiven. Hareketli bu el robotu sayesinde kas hareketleri yeniden beyne kodlanabiliyor. Ameliyatlar, yıllarca süren egzersizler. Bütün bu uğraşların nedeni aslında Nil'in eğitim aşkına dayanıyordu.
Bilgisayar programlama yazılım bitirdim. Daha sonra Marmara Üniversitesi Uluslararası Ticaret. E, daha sonra da e, Açık Öğretim Fakültesi Radyo, Televizyon okuyorum.
Nil'in hayalleri sadece üniversiteyle sınırlı değil.
Öncelikle fiziksel anlamda iyi bir seviyeye gelmek istiyorum. Araba kullanmak istiyorum.
Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri